Merhabalar, bu okuma parçamız How I Met Your Mother isimli dizi üzerine olacak. Bolca yeni kelime öğreneceğiz. Hem de diziyle ilgili bilgiler edineceğiz. Bazı kısımları spoiler içerebilir. O kısımlarda da zaten uyaracağım. Paragraf paragraf ilerleyeceğiz yine. Paragrafın tamamını okuyacağım. Kelimelerine ve yapılarına bakacağız. Başlayalım. How I Met Your Mother is an American sitcom that aired from two thousand five to two thousand fourteen. The show follows the life of Ted Mosby, a young architect living in New York City. The story is told by an older Ted who is explaining to his children how he met their mother. Throughout the series, Ted researches for the true love while experiencing many funny and emotional moments with his best friends. Evet, şimdi çevirelim beraber. How I Met Your Mother is an American sitcom. How I Met Your Mother bir Amerikan komedi dizisidir. That'le diziyi açıklamış. That aired from two thousand five to two thousand fourteen. iki bin beşten iki bin on dörde kadar yayınlanmış olan bir Amerikan sitcom'dur. Air, yayınlamak, yayınlanmak hem aktif hem pasif olarak kullanabilirsiniz. The show follows the life of Ted Mosby. Show, Ted Mosby'nin hayatını takip eder, anlatır. A young architect, ki Ted Mosby genç bir architect. Neydi architect? Mimar. Genç bir mimardır. Living in New York City. New York şehrinde yaşayan genç bir mimar olan Ted Mosby'nin hayatını anlatır. The story is told by an older Ted. Hikaye ise daha yaşlı bir Ted tarafından anlatılır. Yani Ted gençliğini anlatıyor gibi düşünün. Who is explaining to his children, ki bu kişi de çocuklarına açıklıyor. How he met their mother. Anneleriyle nasıl tanıştığını açıklıyor. Throughout the series, throughout boyunca demek. Seri, dizi boyunca Ted researches for true love. Ted gerçek aşkı arıyor. While experiencing many funny and emotional, emotional duygusal demek. Ne diyor? Birçok duygusal ve komik olaylar yaşay- yaşıyorken with his friends, arkadaşlarıyla. Evet, ikonik sarı şemsiyesi var dizinin de. Şimdi gelelim ikinci paragrafa. Ted's closest friends are Marshall Eriksen, Lily Aldrin, Barney Stinson, and Robin Scherbatsky. Marshall is Ted's best friend from college, and he's married to Lily, a kindergarten teacher.
They are a loving and supportive couple who have been together for many years. Barney is the most entertaining and unpredictable character in the group. He is known for his playboy lifestyle, expensive suits, and his famous catchphrase, legendary. He often creates crazy challenges and bets for his friends. Robin, on the other hand, is a strong and independent woman from Canada who dreams of becoming a famous news anchor. Evet, bu kısmı çevirelim. Ted'in en yakın arkadaşları, close hem kapalı hem yakın demek. Ted'in en yakın arkadaşları Marshall Erickson, Lily Adrian, Barney Stinson ve Robin Scherbatsky. Marshall is Ted's best friend from college. Marshall üniversiteden, kolejden Ted'in en yakın arkadaşı. Kolej ifadesine dikkat edin. Türkçe'de kolej dediğimizde özel okul anlaşılıyor. Ancak Amerikan İngilizcesinde veya İngiliz İngilizcesinde üniversite olarak düşünmelisiniz. Üniversiteden en yakın arkadaşıdır. And he is married to Lily ve o Mary, e, Lily ile evlidir. Türkçe'de with kullanıyoruz. Hani ile evli gibi. İngilizce'de married to demek zorundasınız. O Lily ile evlidir. A kindergarten teacher. Bir okul öncesi veya işte kreş öğretmeni gibi düşünebiliriz. They are a loving and supportive couple who have been together for many years. Onlar birbirini seven ve destekleyici bir çifttir. Niteliyor ki onlar da for many years, birçok yıldır together, beraber olmuş olan. Barney is the most entertaining and unpredictable character in the group. Barney gruptaki en eğlenceli, entertaining ve unpredictable, öngörülemez karakterdir. Predict, öngörmek, tahmin etmek, predictable, öngörülebilir, unpredictable, öngörülemez gibi. He is known for his playboy lifestyle, playboy yaşam stili, pahalı takım elbiseleri and his famous catchphrase ve ünlü catchphrase ile, catchphrase böyle dile pelesenk olan, dile takılan bir ifade gibi düşünebiliriz. Ünlü sözüyle legendary, legendary efsanevi ya da efsane olarak düşünebiliriz. He often creates crazy challenges. Ne diyor? Sıklıkla çılgınca challenge'lar oluşturuyor, meydan okumalar oluşturur ve arkadaşlarıyla iddiaya girer. Bet, iddiaya girmek, challenge yapmak gibi. Robin on the other hand. On the other hand güzel bir yapı. Öte yandan demek. Öte yandan Robin is a strong and independent woman. Güçlü ve bağımsız bir kadındır. Kanada'dan. Who dreams of, hayalini kurar. Becoming, becoming a famous news anchor. Ünlü bir haber muhabiri olmanın e, hayalini kuran Kanada'dan bağımsız ve güçlü bir kadındır. The series, e, bir sonraki paragraf yine tamamını okuyacağım.
The series is special because it's told through flashbacks and storytelling, making it more exciting. Each episode includes many jokes, emotional moments, and unexpected surprises. Throughout the show, Ted falls in love with different women, but none of them seem to be the right one. The story builds up to the moment when Ted finally meets Tracy McConnell, the mother of his children. Evet, the series, series, dizi özeldir çünkü flashbackler ve hikaye anlatımıyla anlatılır. Flashback dediğimizi biliyorsunuz, bir dizide, filmde geriye doğru gitmek. Flashbackler ve hikaye anlatımıyla anlatılır. Making it more exciting, ki bu da onu daha exciting kılar, yani heyecan verici. Each episode, each her bir demek. Her bir episode, episode bölüm demek. Aslında bu dizi sitelerinde falan şöyle yazar ya, sezon bu şekilde mesela season one, episode three gibi düşünün, bölüm üç gibi. Include içermek demek, aynı contain gibi. Her bir bölüm birçok şaka, emotional moments, duygusal anlar and unexpected surprises ve beklenmeyen sürprizlerle doludur, içerir gibi. Throughout the show, show boyunca Ted falls in love, fall in love, aşık olmak, with different women, farklı kadınlara aşık olur. But none of them, ancak onların hiçbiri seem to be the right one. Onun için doğru olan değildir gibi. The story builds up to the moment when Ted finally meets Tracy McConnell. Hikaye Ted'in finally sonunda Tracy McConnell'la tanıştığı ana kadar inşa edilir, ilerler gibi ki bu da the mother of his children, çocuklarının annesidir. Evet, geldik bir sonraki paragrafımıza. One of the reasons why How I Met Your Mother became so popular is its unique humor, emotional depth, and rela- relatable characters. The show explores topics like friendship, love, heartbreak, career struggles, and personal growth. The chemistry between the main actors, Josh Radnor, Jason Segel, Alyson Hannigan, Neil Patrick Harris, and Cobie Smulders, made the show even more special. Evet, one of the reasons why How I Met Your Mother became so popular. Ne diyor? How I, How I Met Your Mother'ın bu kadar popüler olmasının sebeplerinden biri şudur. Nedir? Onun unique humor'ı, eşsiz, benzersiz esprileri, espri anlayışı, emotional depth, duygusal derinliği, depth derinlik demek, duygusal derinliği, and relatable characters ve alakalı veya bağdaştırılabilir karakterler. The show explores topics like show, arkadaşlık, aşk, kalp kırılmaları, kariyer mücadeleleri ve kişisel gelişim gibi konuları keşfeder, kapsar gibi düşünebiliriz. Explore normalde e, keşfetmek ama burada kapsamak gibi düşünebiliriz.
The chemistry between the main characters, ana karakterler arasındaki kimya, yani normal hayatındaki Josh Radnor, Jason Segel ve Alyson Hannigan, Neil Patrick Harris ve Cobie Smulders arasındaki kimya, uyum ise şovu daha da özel yapar diyor. More special. Evet, bu paragraf spoiler içeriyor. Dikkat ediniz. İzlemediyseniz bu paragrafı atlayın. Aktiviteler kısmından devam ediniz. Başlayalım. The final season focuses on the weekend of Barney and Robin's wedding, and it slowly leads to Ted meeting Tracy. However, the ending of the series was controversial. Many fans were unhappy with the way the story concluded, as it revealed that Tracy had passed away and Ted reunited with Robin in the future. Despite this, How I Met Your Mother remains one of the most beloved sitcoms of all time, with millions of fans still watching it today. The final season focuses on the weekend of Barney and Robin's wedding. Son sezon, final sezonu Robin ve Barney'nin düğününe odaklanır. And it slowly leads to Ted meeting Tracy. Ve slowly ve yavaşça da Ted'in Tracy ile buluşmasına doğru gider. However, ancak the ending of the series ne diyor? Dizinin sonu was controversial. Tartışmaya açıktı veya tartışmalara sebep oldu. Many fans, birçok fan, were unhappy with the way the story concluded. Conclude son bulmak. Hikayenin son buluş şekliyle, şeklinden dolayı veya mutsuzdu. As it revealed that, çünkü ortaya çıktı ki Tracy had passed away, <coughs> pass away ölmek demek. Tracy ölmüştü ve Ted Robin'le gelecekte tekrar reunite oluyordu, birleşiyordu. Despite this, buna rağmen How I Met Your Mother remains one of the most beloved sitcoms of all time. Bütün zamanların en çok sevilen hikayelerinden biri olarak kalır, sitcomlarından biri olarak kalır. With millions of fans still watching it today. Bugün hala onu izleyen milyonlarca fanı ile. Evet, önemli kelimelerimizi bir hatırlayalım. Sonra da aktivitelerimiz var. Sitcom, sitcom zaten biliyoruz. Komedi, komedi dizisi. Flashback, geriye dönüş. Narrator, anlatıcı. True love, gerçek aşk. Journalist, gazeteci. Anchor, haber sunucusu. Charming, karizmatik. Married couple, evli çift. Controversial, tartışmalı. Legendary, efsanevi. Emotional, duygusal. Date, dating, flört etmek. Date ilginç bir e, kelime. Date hem hem tarih demek, hem biriyle çıkmak, flört etmek demek, hem de hurma demek mesela.
Famous, ünlü, catchy phrase, akılda kalıcı söz ve friendship de arkadaşlık idi. Şimdi fill in the blanks kısmına geldik. Ted Mosby is looking for love. Değil mi? Aşkı arıyor in the series ya da looking for the right one, doğru kişiyi arıyor gibi. The story is told in blah by an older Ted. Told in flashbacks. Flashbacklerle anlatılıyor. Tamam. Devam edelim. Barney, Sit Barney Stinson's most famous word is legendary. Robin Scherbatsky is a, ne diyelim? Is a journalist, gazeteci from Canada. How I Met Your Mother is one of the most blah sitcoms, one of the most popular, en popüler, one of the most loved, en çok sevilen gibi. The final season focuses on blah and Robin's wedding. Kimin düğünüydü? Barney's and Robin's wedding. Marshall and Lily are a loving couple, supportive couple, destekleyici bir çift gibi düşünebiliriz. Evet, the show has many blah and funny moments, many emotional, birçok duygusal ve komik anları var. Barney is a blah and funny, funny character who loves dating. Is a ne diyebiliriz? Eğlenceli ve Barney için ne diyebiliriz? Eğlenceli çıkalım. Bakalım Barney için neler söylemiştik. Nerede anlatıyordu? Entertaining diyelim. Eğlendirici. Veya unpredictable diyelim. Daha güzel olur. Unpredictable, öngörülemez ve komik bir karakter. Josh Radnor plays the role of Ted Mosby. Ted Mosby oynuyordu dizide. Multiple choice kısmına geldik. Who is the narrator of How I Met Your Mother? How I Met Your Mother'ın anlatıcısı kim? Ted Mosby. Who is, sorry, what is Robin Scherbatsky's job? Robin Scherbatsky'nin mesleği nedir? Journalist, gazeteci. What is Barney's most famous catchphrase? En ünlü catchphrase'i nedir? Legendary. Aynı zamanda awesome da var. Awesome da çok sık kullanılıyor. Diziyi izlediyseniz. When did the series end? Dizi ne zaman bitiyordu? iki bin on dört. Zaman gerçekten çok çabuk geçiyor. Who is Ted looking for in the series? Ne arıyor Ted? His true love. Ya da kimi arıyor? Gerçek aşkı arıyor. Geldik true false kısmına. Ted Mosby is telling the, telling the story to his children. Çocuklarına anlatıyor. True. Marshall and Lily are dating but not married. Flörtleşiyorlar ama evli değiller. False. Evliler. How I Met Your Mother is a drama series. Hayır, komedi ya da sitcom series.
Robin is from the United States. Hayır, Kanada'dan. Hatta dizi boyunca bununla ilgili de çok fazla espri var. Kanada esprileri. The final season is about how Ted meets the mother of his children. Ted'in çocukların annesiyle nasıl tanıştığını anlatıyor son sezonda. Evet, aslında dizinin tamamı da aşağı yukarı öyle diyebiliriz. Evet, How I Met Your Mother bu şekildeydi. Gerçekten güzel bir dizi. Özellikle dil öğrenme anlamında da bence çok güzel. Yani birinci sebebi genelde günlük e, diyaloglar halinde olması. Bir diğeri karakterlerin çok fazla uç aksana veya farklı ırklara yayılmadığından dolayı daha net, daha temiz bir İngilizceye sahip olması. Bir diğeri her bir bölümün sadece yirmi dakika olması. Yani her bir bölümü gerçekten eğlendiriyor. Yani eğer izlemek istiyorsanız ve seviyeniz A iki B bir civarındaysa e, İngilizce altyazılı şekilde de izlemenizi öneririm. Evet, bir sonraki okuma parçalarımızda veya derslerimizde görüşmek üzere.